Şimdi teta dediğimiz zaman şu an biz mesela uyanık bilinçteyiz. on dört yirmi sekiz hertz'de titreşiyor beyin dalgalarımız. Birazdan çalışma yapmaya başladığımızda da beyin dalgalarımızı yavaşlatacağız. Teta frekansına geçeceğiz. Yani dört yedi hertz aralığına düşüreceğiz. Nedir bu? Uykuya dalmadan hemen önceki frekans. Bu aslında bir bilinçli hipnoz alanı. Yani bilinçaltımıza direkt bağlantı kurduğumuz bir frekans seviyesine geçmiş oluyoruz. Ve bütün çocuklar o frekans seviyesindeler. Mesela bir çocuğun dört yaşındayken veya beş yaşındayken birden fazla dil konuştuğunu görebilirsiniz. Çünkü çocuklarda yargılama yoktur. Her şey olduğu gibi alır ve kabul ederler ve sünger gibi her şeyi emerler. Dış dünyadaki her şeyi sorgusuzca kabul ederler. Bir çocuk aile ortamında ne görüyorsa, ne duyuyorsa onu da sorgusuzca kabul eder. Diyelim ki annesiyle babasının bir şiddet senaryosu varsa bunu da sorgusuzca alıp kabul et-, ediyor. Ama sonra bunu unutuyor. Diyelim üç yaşında bir travma yaşadı. Ee, annesinin yanında annesini babasının aldattığına şahit olduğu bir senaryo var diyelim. Ve o üç yaşındaki çocuk orada o annesinin krizi, işte, e, çocuk olduğu için evden ayrılamayışı, boşanamayışı veya bir adım atıp bir karar veremeyişi, oradaki alınan tüm kararlar hepsini alıp kabul ediyor. Sonrasında belli bir yaşa geldiğinde ilişkilerle ilgili bu sefer kendisi problem yaşıyor. Bu sefer evlenemiyor, köklenemiyor. Bununla ilgili birçok çalışma yapıyor, her yere gidiyor, çözümlemeye çalışıyor, çözümleyemiyor. Çünkü bir, o ailede gördüğü o bir şiddet senaryosu varsa mutlaka ona benzer bir kişiyi hayatına çekmiş oluyor. Çünkü orada o gördüğü şeyle ilgili, yani annesi ya da babasına benzer bir karakteri artık kopyaladığı için, yani orası onun güvenli alanı olduğu için, çünkü orada doğdu ve hayatta kaldı, yaşadığı alan orası onun. Hayatta kaldığı alan güvenli alan olduğu için o enerjiye benzer kişileri kendisine çekecek. O kişiyi tanımasa bile, yani ben yüz tane aynı formdaki erkeği yan yana koyayım, aynı görseldeki, o kişi ilk yedi saniye içinde tık evleneceği kişiyi buluyor. Diyor ki bu. Neden diye sorduğumuzda bilmiyorum, bu bana daha sıcak geldi diyor. Bir şeyler hissediyor, bir duygu hissediyor, aşık oluyor, olduğunu zannediyor aslında. Ama tamamen o bilinç altında kodlanmış olan o aile içerisinde gördüğü şiddet, korku senaryosuyla eşleşen birini seçti. Çünkü orada güvendeydi. Sadece o güven duygusunu orada aldı ve kabul etti. Bu sefer o kişiyle evleniyor. Ne oluyor? Kendisi de aynı senaryoları yaşıyor. Aslında bunu aşmaya da çalışıyor hayatı boyunca ama aşamıyor. Onu bırakıyor, başka birini buluyor, yine aynı şeyi yaşıyor. Biz bunu haberlerde izliyoruz. Kadın evlendi, boşandı, şiddet görmüştü, tekrar gidiyor birini buluyor, aynı şeyi yaşıyor.